Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bedava eşyalar serimizin 4. bölümüyle karşınızdayım. Arkadaşlar, bence lafı dolandırdım. Hemen başlayalım çünkü baya yeni şeyler deneyeceğiz. Hızlandır oğlum beni, hızlandır. Buraya gerek yok. Koş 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 koş. Buralara baktık mı? Baktık. Şu oyuna girdik. Şuraya bakın. <coughs> Yok. Üstüne bir çıkarayım. Türk bayrağımız ortaya çıksın. Oo. Bir dakika, bunlar süper şeyler var bu arada. Kulaklığa bak pe maşallah. Gir gir. <laughs> Gir. Hemen gir. Gir gir gir. Bak ben o ilk baştaki o kanatlı çantayı alsam yeter bana ya. Evet evet, hadi hadi hadi. Bu ne lan? Hey hadi bir şey çıktı. BMX Race'ı. BMX benim işim ya. BMX bizim işimiz. BMX bizim işimiz. BMX bizim işimiz. Going Party. Hocam BMX bizim işimiz yani. Start, start. Quick. Start, start. Aha başla BMX. Hani BMX yarışına. Başla şimdi başlıyor. Hala gidemiyorum. Neden? Gidemiyorum. Ama gidemiyorum. Exit, exit. Niye gidemiyoruz ya? Ha, çıktık ya, Allahu Ekber. Ne oldu? Gitmiyor ki. Karakter yürümüyor.
Oha, eşyalar orada. Vallahi eşyalar orada. Gördüm. Dur arkadaşlar, ben oyundan çıkıp tekrar gireceğim ya. Şey çünkü şey oldu. Takılı kaldı. Free items'e girdik yanlışlıkla. Görüyor musun bak? Free items. Bir dakika, sayfayı yenile. Yenile yenile yenile. Yenile. Şuna mı girdik biz? Ha, bu. Desem mi oh my lord, oh my oh my. Kop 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 kop. <laughs> Gir oyuna, gir oyuna gir. Bunlar istiyorum. Nerede o? Nerede o? Orası nerede? İhtiyacım var. <gasps> İşte orada pay maşallah. Şunlara bak be. Uy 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 uy. Open shop. Market yeri ama. Petron. Ha bu nerede? Nerede lan bura? Kardeşim. Arkadaşlar ben şu Petrank'a mı bakayım? Petrank. Petrank. Nereye geldim? He, en başa gidiyorum. Open shop. Şuradan şuraya gidecekmiş. Open shop. Anne. Bunlar nasıl toplanıyor? Evet, bunlar nasıl toplanıyor? Aa, internet hatası. İnternet hatası. Şaşırdık tabii ki de hayır. Şaşırmadık. Hiç şaşırmadık. Hiç şaşırmadık. Dur, buna da girmezse. Girmezse. Free items'e de. Ve girdi. Çok değişik. Geliyorum, geliyorum, geliyorum. Onları almadığım için üzgünüm. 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 Türk bayrağı ortaya çıksın. Bayrağı. Türk bayrağı. Bak kesin şimdi benim oyununu açacak var ya. Ha. Diye atmayacak.
Şu an atabilir. Ne anlatmıyor. Şapka için o kadar şey yapamayacağım. Oo. Kanat manat yok. Şapka. Bak demin buraya girdim. Buraya mı girdik? Yo, demin buraya girmemek. Oo. Oo. Of, şu A B C'ye. Of. Bilmem. Hayda. Oyundan illa çıkıp tekrar gireceğiniz bize ya. Ne oldu buraya? Buraya geldi. Hı, ne oldu? Hı, hı. Hadi. Sepeti on my lawn, on my, on my. Free times, free times. Adamın dibidir. <coughs> Ne oluyor? Ölüyorum. <coughs> Tamam. Ölmekten kurtuldum. Bas. Ya önden atabilir ya. Adamın kafası. Yok. Ya niye ya? Niye? Neyse arkadaşlar. Sonraki videolarda görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay. Bay bay. Bay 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 bay.